Şöyle, DEM Parti açısından söyleyeyim. Her zulme uğrayanın yanında olmak ve zulme karşı çıkmak, haksızlığa karşı çıkmak boynumuzun borcu. Bu bir ilke bizim açımızdan, bir mücadele gerekçesi. Ee, yer yer tabii yetersizlikler oluyor, olmuyor değil. Daha belki güçlü olmak, daha güçlü ses çıkarmak ve aslında önüne geçecek bir yol bulmak lazım. Sonuçta biz burada konuşurken de orada katliamlar devam ediyorsa, bir şekilde insanların canı yanıyorsa, kadınlar, kız çocukları kaçırılıyorsa daha fazla şey yapmaya ihtiyaç var yani, buna katılıyoruz. Daha çok ses çıkarmaya ihtiyaç var, daha fazla yan yana gelmeye ihtiyaç var, daha fazla kapı çalmaya ihtiyaç var, daha fazla sokakta olmaya ihtiyaç var. Ee, sonuçta bizim insanımız yani bir insanlar sadece inançları nedeniyle katlediliyorlar. Kim olursa olsun, nerede olursa olsun buna isyan etmek gerekir. Ben inanıyorum yani çok da deneyimlemişiz. Aleviler o anlamıyla kimin acısı olsa acısını hisseden ve ilk sokağa çıkanlardır. Gerçekten zulme karşı ilk itiraz edenlerdir. Bütün tarih boyunca. Çünkü inancı bunu emreder aynı zamanda. Bizim inancımız, bizim itikatımız, bizim öğretimiz bize bunu emreder. Ve hep böyle bir bakış açısıyla da yola çıktık. Biz geçen hafta mecliste bunu gündem yaptık ama daha fazla yapmaya ihtiyaç var. Daha fazla söz söylemeye ihtiyaç var. Buna katılıyorum ama ne olursa olsun önüne geçmeye ihtiyaç var. Yani önüne geçmek için ne yapılabilir? Bugün gerçekten derdimiz bu olmalı. Ee, Alevi kurumlarının ciddi bir çabası var. Bizim e, Halklar İnançlar Komisyonumuz da onun içerisinde. Hani bir yol bulunabilir mi, yardım ulaştırılabilir mi, e, diğer meselelere dair. Hani bu konuda da gerçekten beraber düşünmeye ihtiyacımız var. Bir hatırlarsanız bir önceki katliam zamanında e, o zaman da yine birçok Alevi e, örgütü geldiler. İçerisinde bizim Arap Alevi örgütlerimiz de vardı, temsilcileri de vardı. Hani biz o zaman da söyledik. Birkaç şey de öneride de bulunduk. Gerçekten o önerileri de hayata geçirdiler. İşte Avrupa Birliği'nin e, bir şekilde Avrupa Parlamentosu'nda gündem yapmak, birazcık e, Avrupa'daki e, liderlere mektup yazmak gibi gibi hani bazı önerilerimiz de oldu. Bazılarını yaptılar, etkili de oldu açıkçası. Hani bunları böyle eş zamanlı birçok mekanizmayı harekete geçirmeye ihtiyaç var. Yani eş zamanlı böyle çoklu kanallara ihtiyacımız var. Yani bir taraftan sokak, bir taraftan meclis, bir taraftan Avrupa Parlamentosu, bir taraftan Avrupa'daki Alevi örgütlenmelerimizi, böyle çoklu bir şeye, basınca ihtiyacımız var ki e, hakikaten biraz önüne geçebilelim. Yani bir insanımızı daha kaybetmeyelim. E, bunun için de valla örgütlenmemiz lazım arkadaşlar. Daha çok yan yana gelmemiz gerekiyor. Yani bize düşen ne varsa, yani DEM Parti olarak biz buradayız, emrinizdeyiz. Bu konuda hiçbir problem yok. Bize ne düşerse yapmaya da hazırız. Ee, bu birlikte yapalım, birlikte görüşelim, birlikte konuşalım, birlikte tartışalım ama bir yol bulalım. Gerçekten o acıların önüne geçecek, o katliamın önüne geçecek bir yol bulalım diye hani ben de söylemiş olayım naçizane.
Teşekkür.